Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün artık ne yapıyoruz? Yılı kapatıyoruz ufak ufak. Akreplerdeyiz. Akrep ve yükselen akrepler neler yaşayacaksınız 30 Aralık 2025 ve sonrasında? Akrep ve yükselen akreplerin artık astrolojik olarak hayat yönünü değiştiren, sana güç veren ama aynı zamanda da derin yüzleşmeler getiren bir dönem olduğunu anlatacağım bu dönemde. Önce çözüleceksin, sonra yeniden bir doğuş söz konusu olacak. 30 Aralık 2025 sonrasında akreplerde ve genel enerjilere baktığımızda bu dönem akrep ve yükselen akrepler için kontrolü bıraktığım bir dönem. Kadersel yön değişikliklerin var. Ev, aile, yerleşim temaları ile ilgili güzel bir süreç. Köklerden gelen maskelerin çözülmesi söz konusu. Gerçek güçle ilgili tanışmaların var. Artık güçlü olmak için her şeyi tek başıma taşımak zorunda mıyım sorusu gündemde olacak. Jüpiter yengeçte akrep için şans kapılarının açılması anlamına geliyor. Şöyle, Jüpiter'in yengeçteyken akrebin 9. evini çalıştırması anlamına gelir. Şimdi bu da hayat vizyonuyla alakalı. Hayat vizyonunu büyüteceksin, ufkun genişleyecek ve şöyle söyleyeyim, ruhsal ve zihinsel açıdan bir sıçrama yaşayabileceğin bir dönemde olacaksın. 30 Aralık sonrasında hayata bakış açın değişecek. Ben daha fazlasını istiyorum dediğin bir dönemdesin. Korktuğun şeylerin aslında seni büyüttüğünü fark edeceksin. Özellikle seni destekleyen bazı alanlar var, tamam mı? Buralara bakmakta yarar var. Bir kere bence yurt dışı konularında çok destekleniyorsun. Eğitim alanında çok destekleniyorsun. Spiritüel çalışmalara baktığımda yine destekli bir dönemdesin. Hukuki süreçler, yayıncılık, sosyal medya, öğretme, rehberlik gibi konular ön planda. Bu dönem şöyle söylemek istiyorum sana. Akrep için aslında kendi doğruma gidiyorum dediğin bir zaman dilimindesin. Şimdi Satürn balığa geçecek. Satürn'ün balıkta olması aşk ve yaratıcılıkla alakalı bir sınava tabi tutulduğun anlamına geliyor.
Burada şunu söylemek isterim genel anlamda. Bir kere Akrebin 5. evinde olması demek, yani Satürn Balık'ta, Akrebin 5. evinde. Bir yaratıcılık sınavı dediğim gibi. Bu da sana şunu getirir. 30 Aralık sonrasında aşk ciddileşiyor. Geçici ilişkiler anlamını yitirir. Kalpten gelen ama sağlam bağlar kurulur. Kalpten olur, sağlam olur, ciddi olur. Ve aşkta şunu da söylemekte yarar var. Ben gözüküyor muyum? Yani beni gerçekten gören biri var mı sorusu çok önemli olacak. Çünkü burada çocuklarla ilgili, üretkenliklerle ilgili, yaratım temalarıyla ilgili, kalbi kapatan korkularla yüzleşmelerle ilgili bir süreç olduğunu görüyorum. Sağlam olmayan ilişkiler biter, sessizce ama kesin bir şekilde elenir, haberin olsun. Ama kalan bağlara baktığımda uzun vadeli bir bağ var, güven temelli bir bağ var. Derin duygusal bağlarla karşı karşıya kalacağını söyleyebilirim. Bir kere şöyle zaten, yani derin duygusal bağlar derken aslında genel planlara baktığımızda da kendine de not aldığın bir şeyler de olabilir. Hani ben hep şey söylerim. Yoğun bir dönem, birçok burç için aslında çok yoğun bir dönem. Ama burada derin duygusal bağlar da kurabilmen açısından güzel bir süreçte olduğunu da söylemek istiyorum. Şimdi mesela şurada Plüton Kova'da ev, aile ve köklerle alakalı bir süreç olacak. Plüton Akrep için 4. ev etkisini başlatıyor. Çok güçlü bir transit demek bu. 30 Aralık sonrasında aileyle ilgili karmalar temizleniyor. Evle ilgili büyük kararlar alabilirsin. Taşınma, yer değişikliği ile ilgili güzel süreçler. Aileyle ilgili artık güç savaşlarının bitmesi. Bazı akrepler doğduğu yeri terk edebilir. Kendi evini kurabilir. Aileden bağımsızlaşabilir. Bu süreç sana şunu sorar. Benim yuvam neresi? Tamam mı? Aşk ve ilişkilere baktığımızda bekar akreplerde kadersel ama yavaş ilerleyen tanışmalar var. Şöyle olabilir, yaş farkı olabilir. Ya da mesela olgun partner teması ya da bu ilişki beni büyütüyor mu sorusu önemli olacak. İlişkisi olanlar çocuk kararı alabilir.
İlişkinin ciddileşmesi söz konusu olabilir ya da net bir ayrılık olabilir. 2025'in sonu 2026'nın başıyla beraber artık şöyle bir inanç olacak. Yarım kalan aşklar tamamlanır ya da kapanır. <coughs> Kariyer ve yaşam yönüne baktığımda bu dönem eski hayallerle ilgili, eski durumlarla ilgili anlamını yitirecek birçok şey olduğunu görüyorum. Mesela burada şunu da söyleyeyim. Yeni bir yol çağıracak seni, ruhsal danışmanlıklar olacak ve sonrasında da sen değişiklik göstereceksin. Psikoloji, astroloji, tarot, eğitim, yazmak, anlatmak, öğretmek gibi kavramlar önemli olacak. Akrep ve yükselen akrepler için bu dönem şöyle. Para için değil de anlam için yapılan işler dönemi olacak. Ve sen bu dönemde psikolojik anlamda da derin bağlar kuracaksın. Mesela bu ne demek? Bastırılmış bazı duygular açığa çıkacak. Psikolojik anlamda derinlikler. Psikoloğa gidebilirsin. Özellikle çocuklukla alakalı ya da mesela burada şunu da söyleyebilirim. Aileyle ilgili konularla ilgili de kontrol ihtiyacının altında yatan korkular. Bir şeyleri kontrol mü etmek istiyorsun? Bir şeylerle ilgili adım mı atmak istiyorsun? Bak buralarda önemli olacak. Yine burada şunu söyleyeyim. Artık kendin için daha yumuşak, daha güvenli, daha kendini merkeze aldığın, daha merkezde bir akrep ya da yükselen akrep olacak. Dolayısıyla 30 Aralık 2025 sonrasında akreplerde birincisi hayat felsefen değişecek. Aşkın ciddileşecek. Ev, aile, yuva konuların dönüşecek. Ruhsal büyümelerin hızlanacak. Kontrolün yerini güvene bırakacak ve bu dönem akrep ve yükselen akrepler için artık savaşmıyorum, akıştayım dediğin bir zaman dilimi olacak demek istiyorum. Kendine iyi bak, görüşmek üzere.